Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda önemli bir başlığı ele aldık. O da nedir? Biliyorsunuz dolar TL rekor üstüne rekor kırıyor ve burada kamuoyunun hiç tartışmadığı, bizim şimdi tartışacağımız tehlikeli bir kumarı anlatacağız size. Erdoğan'ın dolarda oynadığı çok tehlikeli bir kumar var ya da aldığı bir karar var. Bunu tartışacağız. Ve kimle tartışacağız? Tabii ki benim yeni çağdan üstadım, Paramedya.com.tr yayıncısı Remzi Özdemir bizimle beraber. Remzi abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Remzi abi hemen bu sabah gelen bir takım haberler var. Ben bunları paylaşmak istiyorum. Çünkü anlatacağımız konularla da alakalı ve ben izleyicilerimizden de müsaade isteyeceğim. Bir 4-5 dakika giriş yapacağım. Sizi gördükleri zaman Remzi abi abonelerimiz diyorlar ki sen sus, Remzi Bey konuşsun. <laughs> Bu çok güzel bir şey ama bir 4 dakika müsaade rica edeceğim ben abi. Şimdi olay şu, bugün sabah Cuma günü biz çektik bu tabii ki videoyu. Sanayi abonelerine doğalgazda %15 zam geldi. Dönüp baktığımızda 3 ayda bu BOTAŞ'ın uyguladığı tarife %59 artmış. Eğer siz elektrik üreticisiyseniz burada yıllık %95 zamla karşılaşmışsınız ve işin bir boyutu da şu. Avrupa'da doğalgaz 100 euroyu geçerek rekor kırdı. Hollanda'da vadeli doğalgaz mevduatlarına bakıyoruz abi. Megawatt saat başına 100 euroyu geçiyor. Dönüp Türkiye'ye bakıyoruz. Türkiye'ye baktığımızda da spot doğalgaz fiyatları 1000 metreküp başına 2927 liraya ulaşmış. 28 Eylül'de 2552 lira. Yani roket gibi giden bir enerji fiyatları var. Bunu neden söyledim? Bunu şundan dolayı söyledim. Türkiye'de enflasyon yukarıya gidecek. Türkiye'de bir şekilde enflasyonun aşağı doğru gitmesini bekleyenler var. Onlar yanılacak bir. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanı ile bunun ne alakası var? Yayından önce de sizle konuştuk. Şöyle bir durum var şimdi. Dönüp Amerika'ya baktığımızda bu dolar TL neden yükseliyor bu kadar? Tamam, bizim Merkez Bankası faizi indirdi ama şimdi dönüp küresel manada Amerika'ya baktığımda, dolar endeksine baktığımda dolar endeksi de rekor kırmaya başladı. Dolar endeksinin lirayla alakası yok. Dünyadaki belli başlı 6 tane majör parayla olan ilişkisini gösteriyor. Neden bu dolar değerlendi dediğimiz zaman bir kere Amerika'da yatırımcılar, firmalar şu gerçeği artık kabul etmeye başladılar. Yahu bu enflasyon Fed'in söylediği gibi öyle kısa vadede durup sonra gidecek gibi bir şey değil.
Demek ki enflasyon Birleşik Devletler'de orta vadede firmaların ve hane halkının hayatında kalacak. Piyasa bunu fiyatlıyor ve bunu fiyatladığı için de tahvil fiyatları yukarıya gittiği zaman bizde de dolar TL'yi kulağından tutuyor, yukarıya doğru çıkartıyor. İkinci nokta, az önce söyledim. Avrupa'da enerji fiyatları yukarıya gidiyor. Bu da Avrupa'da da enflasyonist beklentilerin yukarıya gitmesi demek ki beklenti de değil, gerçek oldu artık. Peki böyle bir durumda, böyle riskli bir durumda Türkiye'de de enflasyonun yukarıya gideceğini öngörüyoruz. Erdoğan'ın kararı ne? Erdoğan faiz indirimiyle dolar TL'de 9 liralık bir limit değerin kendi stratejisini ve güya ona göre Türk ekonomisini etkilemeyeceğini düşünüyor. Ve Erdoğan'ın dayandığı noktada şu: ben ihracatı patlatırım, sorun değil, ihracat kanadıyla götürürüm. Ama burada tehlike şu: birincisi, az önce saydığım Amerika ve Avrupa'dan gelen bu etkenler gerçekten çok risk üretiyor ve bu etkenlerin dolar TL'yi 9'da tutmasının garantisi yok. Burada kumar oynuyor. Bu bir. İkincisi, ülkeyi sadece ihracat yoluyla kalkındırmaya çalışıyorsunuz ama dönüp dün ihracat rakamlarını açıkladı TÜİK. O rakamların içinde de çok büyük sıkıntılar var. Neden diyeceksiniz? Ağustos ayında enerji ürünü ve altın hariç ihracat %52 artmış, ithalat %46 artmış. İkinci nokta, baktığımız zaman ithalatın %91.7'si yarı mamul ve sermaye malı. Yani sen üretmek için bizim yıllardır dediğimiz hadise dışarıdan, Çin'den, Almanya'dan mal alıyorsun. Aldığın parayı dışarıya veriyorsun. Üçüncüsü, sen rezervi dolduramazsın bu ihracat politikasıyla. Çünkü yüksek teknoloji ürünlerin imalat sanayi ürünleri içindeki payı %3.1 ihracatta, ihraç ettiğimiz imalat sanayi ürünlerinin toplam ihracattaki payı %3.1'i ancak yüksek teknoloji, yani para getiren ürünler. Dolayısıyla burada bir çok büyük bir kumar oynuyorsunuz doları 9'da tutmak diye. Dönüp doları 9'da tuttuğunuz zaman iç piyasayı mahvediyorsunuz. Yüz binlerce KOBİ hapı yutuyor. Ve en önemlisi, ben ihracatla övünüyorum diyorsun. Ama ihracatın senin dönüp bizi bu ekran başında izleyenlere hiçbir katkıda bulunmuyor ki. Büyüme rakamlarında gördük bunu. Dolayısıyla çok büyük bir bedel ödeyerek ihracatı arttırıyorlar ama çok yanlış yapıyorlar diye düşünüyorum. Çok konuştum, özür dilerim ama sizin görüşlerinizi de alacağım.
Çok güzel bir bilgilendirme yaptın Evren. Şunu dikkat çekmek istiyorum. Enflasyon faizin neticesidir görüşünü savunan bir ekonomi yönetiminden ya da bir iktidardan başka şey ne bekleyebilirsin ki? Ancak böyle dünyanın kabul görmediği bir ekonomi politikasından başka hiçbir şey değil. Önce şuna dikkat çekmek istiyorum. Evet, doğalgaza dün %15 zam geldi ama sanayi ve elektrik üreten santrallerin kullandığı doğalgaza. Ben buna çok üzüldüm. Keşke bize bireysele gelseydi de sanayiye gelmeseydi. Çünkü bireysele gelseydi eğer ev kullanıcılarına ben doğalgazımı kapatırdım, bir odada otururdum, daha az kullanırdım. Onu hafif acısını azaltabilirdim. Ama sanayiye ve elektrik üretimine gelince Evren bir kar topu gibi o büyüyecek büyüyecek ve bize ulaştığında gerçekten dayanılmaz bir şey. Bakın %15 elektrik üretimine geliyorsa bu bize %20 olarak elektrik zammı olarak gelecek. Bu daha birçok hayatımızdaki her alana, çünkü sanayi elektrikle çalışıyor. Aklına gelebilecek her şey, iğneden ipliğe her şeye zam demektir. İşte bu da enflasyonu çıldırtacak. Bütün bunların olduğu bir yerde Merkez Bankamızın notlarına baktığımız zaman yani bir ya da iki ay sürecek o baz etkisinden dolayı önümüzdeki günlerde enflasyon düşecek de diyor. Ya geç Allah aşkına, yani kimi kandırıyorsun? Böyle bir saçma sapan bir şey mi olur? Herkes biliyor ki baz etkisi olacağını. Ama iktidarın, ekonomi yönetiminin hedefi Türkiye'de ekonomik, finansal okuryazarlığı olmayan insanları illüzyonla kandırmak. Bu bir illüzyon. Ama bu illüzyona ne sen ne ben ne bilinçli finansal okuryazarlığı olan insanlar kanar. Bak Evren, bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Sen Avrupa'daki rakamları konuştun. Almanya dünyanın en güçlü ekonomisi. Bana göre Amerika'dan daha güçlü bir sanayi üretimi var. Daha güçlü bir ülke. Ve bu ülkede son 29 yılın en yüksek enflasyonu 4.1 çıktı. Ve insanlar şu anda Almanya'da bu enflasyondan dolayı greve gidiyorlar. Daha fazla ücret artışı. Ya biz enflasyon altında 10 yıldır mahvolmuş, bitmiş bir ülkeyiz. Ve gıkımız bile çıkmıyor, sesimiz bile çıkmıyor ve halen daha enflasyon düşecek diye avunup duruyoruz. Bu enflasyon düşme olasılığı yok. Çünkü bütün dünyada senin de anlattığın gibi enerji fiyatları, doğalgaz ve gıda enflasyonu ki bu açık net bir şekilde IMF de belirtiyor, Dünya Bankası da belirtiyor.
Bütün bunlar olurken sen enflasyon düşecek diye hikayeler, La Fontaine'den masallar gibi anlatmanın hiçbir anlamı yok. Onun için herkes önümüz kış, kendi tedbirini alsın. Harcamayacaksa harcamasın, hiçbir şey yapmasın. Mümkün olduğunca kara kışa, senin de daha önce de dikkat çekmiştin. Enerji, enerji, enerji diye bağırdın Evren. Ve gerçekten görüyoruz ki önümüzde büyük bir kriz var. Enerji krizi var. Yani ücrete yansıyacak, cebimize yansıyacak büyük bir kriz. Hemen Cumhurbaşkanı'nın 9 lira efsanesi. Biz bunu aslında ilk seninle dikkat çekmiştik. AKP'nin, Cumhurbaşkanı'nın doları düşürmek istemediğini dikkat çektik.
Evet.
Herkes işte aklına şu geliyor. Peki doları düşürmek istemeyen bir iktidar 128 milyarı neden müdahalede kullandı? Ya onu kullandığını kim düşünüyor? Bu da bir saçma bir algı operasyonu. 128 milyar doların kimlere verildiği açıklandığı zaman, kimlere satıldığını açıklandığı zaman bunun böyle olmadığını göreceğiz Evren. İşte bunun için açıklanmıyor. Naci Ağbal neden gitti? Naci Ağbal bu 128 milyar doların kimlere satıldığının araştırılmasını istediği için gitti. Yoksa Naci Ağbal bana göre son dönemdeki en başarılı operasyonları yapıyordu ki kendisi de geçenlerde attı, tweet attı. Yani Evren 9 lira bir kumar. Evet, bu kumarı oynuyorlar. Tam rakam Cumhurbaşkanı'nın kafasındaki rakam 9 lira mı onu bilemiyorum. Belki 9.200 de olabilir, 9.5 da olabilir. Çünkü herkes adil değer olarak dolara 9,5 lira diyor Evren. Yani 10 liranın üstü fantastik şu aşamada ama 9,5 lira, 9 lirayla 9,5 lira arasını artık insanlar kabullenmeye başlanmış. Bunun da nedeni şu: mevcut iktidar, ekonomi yönetimi, senin de dediğin gibi, sen Cumhurbaşkanı diyorsun ama ben bunu daha geniş kapsamlı tutuyorum. Ekonomi yönetimi iktidar diyorum. İhracat ve turizmi oynuyor. Aslında bir taraftan da ithalatı da kısmaya çalışıyor. Fakat ithalat deyince bu iktidarın aklına hep cep telefonu geliyor ya da benzeri lüks tüketim geliyor. Aslında biz bunlardan daha fazlasını yediğimiz, hep söylüyorum ya, yediğimiz ekmeğin buğdayını bile Rusya'dan alıyoruz. Yani Rusya yarın bize buğday vermediği zaman biz aç kalacağız Evren. Yediğin ekmeğin buğdayını bile ithal eden bir ülkeye bakıyorsun. İşte Ağustos ayı rakamlarını verdin. Ağustos ayında %50 ihracatımız arttı. Nasıl arttı? Baz etkisiyle ve dolardaki değer artışla. Ama rakamlara baktığın zaman Evren çok ürkütücü. 18 milyar dolar ihracat yapmışsın. Hemen karşısında 23 milyar dolar ithalat yapmışsın. Yani bu ihracatının %50 küsür arttığı bir dönemde olmuş. Yarın bu gittiği zaman bu daha da açılacak bu makas.
Evet.
Ne yapacaksın Evren? Çünkü senin dediğin gibi sen ara mamullerle geçiştiriyorsun. Çin'den aldığın ürünü Avrupa'ya fasoncusun ya. Biz fasoncuyuz. Sayabilir misin Evren bana Türkiye'nin ihracatta 4 önemli bir markasını, bırak 4'ü, bir tane dünyada. Evet, Arçelik var, benzeri markalar var ama bu markalar da halen daha dünyada yeri tutmamış. Yani pazar payı çok sınırlı. Yani bir Zara ya da benzeri bir markamız yok bizim. Ve biz katma değerli ihracat yapmıyoruz. Katma değerli ihracat yapmadığımız için bu istediği kadar ihracatçılar meclisi şov yapsın. Cumhurbaşkanı'na işte ihracat rekoru. Hani 500 milyar dolar 23'te ihracat yapacaktık. O ihracat meclisinin şakşakçıları nerede Evren? Hani 500 milyar dolar? 2 yıl kaldı. 2 yıl içerisinde bu ülkenin 500 milyar dolara çıkma olasılığı var mı? İşte bizi kandırıyorlar. Hep bu şekilde kandırıyorlar. Hep yarına, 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 yarına. İşte seninle daha önce de bir konu konuştuk. Teknik bir konuda bir esprileştik biz Evren'le. Evren dedi hep sürekli beni oyalıyor bu video konusunda. Yarın abi, yarın diyor. Evren dedi ki ben de AKP gibi oldum. Hep her şeyi yarına bırakıyorum. İşte AKP gerçekten böyle bir algı yarattı. Her şeyi işte yarın daha iyi olacak, yarın daha güzel. Hiçbir şeyin güzel olduğu yok Evren. Dolar konusunda da dediğin gibi 9 lira Cumhurbaşkanı'nın kafasında, bilmiyorum ben tam 9 lira olduğunu sanmıyorum. Hatta 9'un daha da üstü olduğuna, yani benim kafamdaki rakam bunların çabaları sanki 9.200 ile 9.500 arasına oturtturup burada ihracatı kısmak, ithalatı kısmak, ihracatçı ve turizm gelirini artmak. Ama maalesef bu Türkiye'yi ucuzcu yapmaktan başka hiçbir öteye gitmiyor. İşte İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere'de 300 pound'da Türkiye turu var ya. Ya utanalım ya. Utanalım. Yani bu cennet ülkeye adam İspanya'nın taş yığını tatil beldesine 1000 euro, 1200 euro harcarken Türkiye'de halen 300 eurolara, 300 poundlara biz 5 yıldızlı otele İngiliz ağırlıyoruz, turist ağırlıyoruz. Rus Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı Soçi zirvesinde. Ben çok utandım bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Cumhurbaşkanı Putin Türkiye'ye işte pandemi döneminde bile <clears throat> şu kadar turist yolladık, Rus turisti yolladık dedi. Cumhurbaşkanımız da minnettarız dedi. Hayır, ben kabul etmiyorum. Biz minnettar değiliz Rusya'ya. Rusya geliyor Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde bulamadığı ucuz ve kaliteli hizmeti satın alıyor. Tam tersi Rusların bize minnet duyması lazım. İngiliz'in minnet duyması lazım. Ancak bizi bu kadar ucuzcu bir hale getiren insanlar utansın Evren.
Abi çok güzel bir noktayı temas ettin. Birincisi şurada bir hakkını vermek istiyorum. Bunun bir politika olarak, AKP ekonomi politikası olarak yüksek kurun, bir de mecburiyetten birazcık da düşüremedikleri için ya bari ihracatı ayağa kaldıralım dediklerini çıkartan insanlardan birisin. İlk sen çıkarttın bunu. İkincisi bir değindiğin nokta şu. Bugün lira çok değer kaybettiği için ihracat böyle artmaya çalışıyor. Ha, ne kadar artmış orası da ayrı dava. İhracat arttığı kadar ithalat artmış. Ama yarın
18 milyar dolara 23 milyar dolar.
aynen yarın bu kur düşmeye başladığı zaman 2023'te Millet İttifakı geldiğinde o zaman ihracat ne olacak? Bu kadar gidecek mi? Yani ihracat mantığını bizim değiştirmemiz lazım diyorsun abi. Teşekkür ediyorum. Ha, bu arada bir öngörümüz tuttu. Onu da söylemek lazım. Eğer merkez faiz indirirse dolar TL'de teknik hedef vermiştik. Söz uçar video kalır 8.90'lar demiştik ki oralara dokundu teknik olarak da, onu da demek lazım. Abi var mı ekleyeceğin son söz?
Dolardaki şu hareketi çok bariz görüyoruz Evren. Bu da aslında AKP'nin bir politikası. Belirli seviyeye çekip dar bir bantta bunu alıştırıyor adeta. Şimdi bize 8.90 ile 8.70 arasını sanki ya da belki daha da hafif 70 olabilir. O seviyede alıştırıyor. Tekrar bir açıklama yapıp ya da Merkez Bankası vasıtasıyla tekrar bir üst banda atıyor. Yani bugüne kadarki bütün hareketler böyle Evren. Şimdi biz yeniden sanki o alıştırma bandına girdik. Yani böyle dinlendiriyor orada. Siz tabii teknikçiler ona daha iyi bir anlam katarsınız ama ben teknik bilmediğim için dışarıdan gözlemim. Şu anda tekrar o banda atıldı. O bantta dinlendirip yakında kısa bir süre içerisinde doları 9 liranın üzerine atacaklarını düşünüyorum. Yani bunu yatırım tavsiyesi değil de işaretleri gören bir ekonomi gazetecisi olarak.
Abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.
Rica ederim.